Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya tarçın.
Trafik ışıklarını artık ezberledim. Kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızı yanınca durur bekleriz. Sarı yanınca geçmek için hazırlanırız. Sarı söner ve yeşil yanar. İşte o zaman geçeriz. Tıpkı kırmızı araba gibi.
Kırmızıdır kırmızı rengim. Kırmızıdır benim rengim. Kocaman tekerleklerim var. Sağımda ve solumda aynalar. Dolaşmayı severim, gezerim. Hep bir yerlere giderim. Dolaşmayı severim, gezerim. Söyle bakalım ben kimim? Kocaman tekerleklerim var. Sağımda ve solumda aynalar.
Fotoğrafta görürüm onu o günkü gibi. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Bu da ne? Bu ne güzel bir koku. Nereden geliyor? Hmm. Hmm. Tamam tamam. Elmer çocuklar ve benim için bir şeyler hazırlıyor galiba. Bari çabuk hazırlasa da bir an önce tadına baksam. Galiba Elmer geliyor. Kokular gittikçe yaklaşıyor. Hemen tadına bakmak istiyorum. Hem de hemen. Umarım Elmer çocukları da bekleyeceğiz diye tutturmaz. Tamam, tamam. Onlara da ayırırız biraz ama önce tadına bakmam lazım. Acaba böğürtlenli mi yoksa vişneli mi? İnşallah böğürtlenlidir.
Bu da ne? Aa, böğürtlenli mi, vişneli mi?
Sen mi konuştun?
Başka kimse var mı etrafında? Pasta diyorum, pasta.
Böğürtlendi canım, baksana.
Harika görünüyor. Hmm, eminim tadı da nefistir. Şöyle ucundan birazcık tadına baksam diyorum. Ay tamam canım, yediğimiz yok zaten. Sadece azıcık ucundan baksam mı diyordum.
Olmaz papağan kardeş. Bunun sahibi var.
Papağan değil, kakule. Hem kimmiş bu pastanın sahibi? Adımı da bilmediğine göre buralardan değilsin. İstersen pastayı ulaştırmana yardım edebilirim. Ben bu ormanı adım gibi bilirim. Hem gezerim hem konuşurum. Tanımadığım kimse yoktur.
Yok canım. Ben kendi ellerimle ulaştırsam daha iyi olur. Hem kendi ellerimle ulaştırmasam rahat edemem.
Yolda hiçbir şey olmaz. Dedim ya, bu ormanı avucumun içi gibi bilirim. Bunu herkes bilir. Ee, bu kadar ünlü bir kuş olmak kolay değil elbette.
Sen bu kadar ünlü müsün?
Ünlü olmanın zorluklarına da katlanmak gerek tabii.
Ee, tabii tabii. Ünlüysen işin zor buralarda.
Buralarda kakule desen herkes bilir. E, bu güzel tüyleri, bu güzel gagayı, bu güzel gözleri bir gören bir daha unutmaz.
Ee, gerçekten çok güzel tüylerin ve güzel gözlerin var. Bir o kadar da konuşkan.
Bir şey mi dedin?
Ee, şey diyordum. Ee, kim tanımaz senin gibi ünlü ve güzel bir kuşu?
Anladığına sevindim.
Buraya ilk kez geliyorum. Ne kadar güzelmiş burası. Doğrusu burada yaşadığın için çok şanslısın.
Şanslıyımdır. Bir de şu çocukların gürültüleri olmazsa.
Baksana her yer yemyeşil. Tertemiz bir hava. Çok şanslısın. Çok.
Belki şu elindeki böğürtlenli pastanın tadına da bakarsam daha şanslı olduğuma inanacağım.
Şey, tadına bakmanı isterdim ama e, buna hiç zarar vermeden yerine ulaştırmam gerekiyor. Ama söz, başka zaman bu ormana yolum düştüğünde söz senin için bir tane hem de daha güzelinden yapıp getireceğim.
Olmaz ki canım. Hani bu ormandan geçiyorsun. İnsan bir düşünür, ormanda aç bir kuş vardır belki diye.
Tamam, söz verdim. Bir gün senin için de özel olarak bir pasta yapıp getireceğim.
Tamam tamam, çok da önemli değil. Zaten Elmer'dan istesem benim için bir tane pasta yapar. Yani. Ha?
Elmer da kim? Yoksa ormanın aşçısı mı?
Yok canım. O benim sevgili dostum. Bir dediğimi iki etmez. Ne istersem yapar. Ee, dost olmak kolay değil.
Çok şanslısın. Böyle bir dosta sahip olduğun için.
Biliyorum. Bir de şu çocuklarla ilgilenmek yerine kıymetini bilen biriyle ilgilense. Ah ah.
Ben de çok şanslıyım. Benim de o kadar çok dostum, arkadaşım var ki. Mesela sen, sen benim en iyi arkadaşlarımdan birisin. Seni çok seviyorum. Benim arkadaşlarım beslenmelerine dikkat ederler. Yemeklerini kendileri yerler. İşte arkadaşlarım İrem ve Sinem. Mehmet Emin, o süt sevenlerden. Bakın bakın, Esma da havucu çok sever. Eşref havucu ısırarak yer. Naile, Naile de havuç sevenlerden. Beytullah çorbaya ekmeğini batırır. Yoğurdu Esma çok sever. Bu da Ceylin. Ceylin bütün yemekleri çok sever. Ha, yemek yedikten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Benim arkadaşlarım yemek yedikten sonra ellerini yıkarlar.
Neyse, ben çok geç kaldım. Tam zamanında orada olmam lazım. Yoksa çocuklar çok üzülebilir.
Sen de mi bunu çocuklara götürüyorsun?
Evet, ormanın bitimindeki çocuklar için. Neyse, ben hemen gideyim. Yoksa baksana, pasta eriyecek.
Tamam ama verdiğin sözü unutma bak.
Unutmam. Görüşmek üzere. Tanıştığıma çok memnun oldum Kakule.
Tamam ben de ben de. Böğürtlenli pasta. Böğürtlenli pasta. Pasta. Merhaba. Elinizdekiler de ne? Bu kadar çiçekle ne yapacaksınız?
Kakule, bak bunların hepsini bahçeye yerleştireceğiz.
Hop. Kakule, bahçe çok güzel olacak.
Daha mı var? Burayı çiçek bahçesi yapmaya mı karar verdiniz yoksa?
Kakule, sen de çok beğeneceksin. Buralar, buralar harika olacak. Gör bak, herkes hayran kalacak.
Ben de şey diyecektim. Hani şöyle böğürtlenli bir pasta yapsan da yesek diyorum. Elmer! Beni yine dinlemedi. Yine dinlemedi işte Elmer!
Hmm. Gülçin, pembelerin hepsini buraya yerleştirelim mi?
Aa, bence aralarına başka renkler de koymalıyız.
Hı? Hı?
Çek.
<laughs> Böyle çok güzel oldu.
Hmm, Nurçin, bence Elmer gelince yapmalıyız. Hem o nasıl yapacağımızı daha iyi bilir.
Aa, ne yapıyorsun Gülçin? Onlar burada güzel olmuştu. Hem Elmer bir şey demez. Bahçeyi bizim düzenleyeceğimizi söylemedi mi?
Of, hayır, işte olmadı. Hem Elmer'ı beklemeliyiz.
Hayır, beklemeyeceğim. Burada duracaklar.
Nurçin bak hiç güzel olmadı.
Görürsün işte Elmer orada çok beğenecek onları.
Ay hayır olmadı.
Of, ver çiçeğimi.
Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim. Hop, hop, hop.
Ay.
Hop, bak Nurçin, hop, Nurçin bırak.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ver, hop.
Bu ses de ne?
Ver, vermeyeceğim.
Elmer da nerede?
Bırak.
Sizi yine mi yalnız bıraktı?
Ay, ay.
Yalnız kalmaya gelmiyorsunuz canım.
Ay, ay, ay,
Kesin şu kavgayı artık. Ne var şimdi kavga edecek?
ay.
Ay.
Nurçin. Ay, ay.
Ama biliyorum.
Nurçin yaptığını beğendin mi?
Ne yapmışım ben?
Senin yüzünden çiçek düştü.
Asıl senin yüzünden oldu. Sen bıraktın işte.
Hiç de değil. Sen almak istemedin mi?
Almak istedim ama sen bırakmadın ki.
Ne yapıyorsunuz siz? Tartışmayı bırakın.
Ama Kakule çiçekleri koyduğum yeri beğenmedi. Bence çok güzel olmuştu.
Güzel olmadı işte. Hem senin yüzünden çiçek düştü. Baksana toprakları her yere dağılmış.
Aa, ben yapmadım dedim sana. Sen de tutuyordun.
Of, of Nurçin bak ne yaptın şu çiçeğin haline bak.
Ben bir şey yapmadım.
İşte evet görüyoruz Nurçin.
Bence Elmer gelmeden onları yerden toplasanız iyi olacak.
Of.
Ha, ona göre.
Tamam Kakule, tamam. Of. Nurçin, özür dilerim.
Önemli değil, ben de özür dilerim.
<laughs>
Olmuyor, olmuyor işte, olmuyor. Olmuyor.
Hı hı hı. Hı. Aa, ne olmuyor?
Güzel resim yapamıyorum ben.
Yaptığın resimlere bir bakabilir miyim? Hmm, Hmm, evet, bu resimde bir ağaç yok.
Evet, bir ağaç yok.
Hmm, bir ev de yok.
Evet, evet, bir ev bile yok. Yok.
Ee, bir çiçek, bir dere, hatta bir güneş bile yok.
Ben güneş bile yapamıyorum. Ben resim yapamıyorum. Oysa kırmızı ne kadar güzel resimler yapıyor. Ben yapamıyorum ama. Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum.
Hmm, ama bu resimde uçsuz bucaksız yollar var.
Ha?
Bak, bu yollar o kadar güzel derelerin, tepelerin, ağaçların yanından geçiyor ki.
Aa, evet. Öyle olmasını çok isterdim.
Evet, evet öyle. Bak, güneş nasıl da aydınlatmış etrafı. Bütün yollar görülebiliyor. Görülmeyen yol kalmamış. Haha.
Çok yol yapmıştım. Tatile gittiğimiz yerin yollarıydı bunlar.
Hmm, bunu anlamalıydım. Çünkü çok uzun yollar bunlar. Çok, çok.
Uzun, çok uzun. Bazen uykum geliyor, uyuyorum.
Bence uyuma. Sen resim yapmakta çok başarılısın. <laughs>
Aslında resim yapmayı çok seviyorum ben.
E, ne duruyorsun? Resim yap öyleyse. <laughs>
Ha. Şöyle oturur musun? Senin resmini yapmak istiyorum.
Hmm, bu çok iyi bir fikir. <laughs>
Sen de resim yapıp bana gönderir misin? Boya dilediğince, boya özgürce. Bu bizim şarkımız.
Kızamaz ağaç kızamaz. Kızamaz ağaç kızamaz. Yaprakları kızarınca, yaprakları kızarınca. Bulut kızamaz kızamaz. Bulut kızamaz kızamaz. Turuncuya boyanınca, turuncuya boyanınca. Sen nasıl hayal edersen, canın nasıl isterse. Sen nasıl hayal edersen, canın nasıl isterse. Boya dilediğince, boya özgürce.
Boya özgürce. Kaktüslerin morluğunu, suların da yeşilliğini. Dikkatli bakarsan eğer, görürsün bakarsan eğer. Dağların sarılığını, yolların da maviliğini. Gözlerini kapatınca, gözlerini kapatınca. Sen nasıl hayal edersen, canın nasıl isterse. Sen nasıl hayal edersen, canın nasıl isterse. Boya dilediğince, boya özgürce. Ahtapotu pembeye boya, filleri de yeşile boya. Maymunları maviye, maymunları maviye. Boya boya gönlünce, boya boya özgürce.
Ay. Aa, aa.
Ah, ah. Teşekkür ederim Topçam Fil. Ah. Hmm. Ne yaptınız bakayım? Görüyorum ki başlamışsınız. Aa, bu- bunlar da burada çok güzel olmuş.
Bunların hepsini tek başına nasıl getirdin Elmer?
Tek başıma değil canım. Yolda Topçam Fil'le karşılaştım. Beni buraya kadar bıraktı. Neyse ki bu sıcakta yürümek zorunda kalmadım kakule.
Bir gün, bir gün çok yorgundum. Uçacak halim yoktu. Topçam fil beni buraya kadar bırakmıştı. Elmer'a bunu nasıl söylesem?
Ha, görüyorum ki ben burada yokken siz de boş durmamışa benziyorsunuz. Elinize sağlık. Bunlar da burada çok güzel olmuş.
Pembe benim en sevdiğim renk.
Gülçin, sen bahçeyi düzenlememize yardım etmeyecek misin yoksa?
Yo.
Ama, ama se- senin yardımın olmadan burayı bitirmemiz imkansız. Hem, hem çocuklar gelmeden bitirelim. Yoksa çiçeklerin başına neler gelir hayal bile etmek istemiyorum.
Gülçin, bu çiçeği nereye koyalım?
Hmm, bilmem ki Nurçin. Hmm, hmm, e, hmm, a, a, bak burası çok iyi. Hem yanına diğerlerini de koyabiliriz.
<laughs> Aa.
<laughs> Evet, orada çok güzel oldu bak.
Hı hı.
Hmm, hmm. İşiniz bitmedi mi daha?
Bitmek üzere.
Kakule, bahçemiz çok güzel oldu değil mi? Bak.
Kakule, bak burayı ben hazırladım. Nasıl olmuş?
Olmuş işte. Canım bahçe eskiden de güzeldi. Hani yani bu arada daha yararlı işler yapsaydınız keşke diyorum kendi kendime.
Ne gibi kakule?
Çiçekleri oraya mı koysak, buraya mı koysak kavgası yapacağınıza? Gidip böğürtlen toplasanız, Elmer da onlarla bir güzel pasta yapsak kötü mü olurdu?
Eminim çok güzel olurdu ama çok yorulduk kakule. Öyle değil mi çocuklar?
Evet. Evet.
Tamam işte. Bu yorgunluğun üzerine böğürtlenli pasta ve kayısı suyu nefis olmaz mı? Hem sen benim dostum değil misin Elmer?
Dostum elbette ama bugün çok yoruldum. Çok, çok yoruldum kakule. Ah. Olsun ama değmiş. Bahçemiz çok güzel oldu. Hem bundan böyle sırayla çiçekleri siz sulayacaksınız, tamam mı çocuklar?
Biz mi? Elmer, çiçekleri sulamak da bu kadar yorucu mudur?
Hayır çocuklar, ama her gün kontrol etmek gerekir, tamam mı?
Tamam Elmer.
Tamam Elmer.
Hadi.
Elmer, hoşça kal.
Hoşça kal Elmer.
Hoşça kal Kakule.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Görüşürüz.
Elmer, diyorum ki bu kadar çiçeğin arasında biraz böğürtlen, biraz da çilek yetiştirseydiniz. Taze taze toplar, pastalar yapardık.
Kakule, boşuna o turuncu gaganı yorma. Bugün pasta falan yapmıyorum.
Ben de bugün buraya gelen aşçı beye benim en iyi dostum olduğunu, benim bir dediğimi iki etmediğini, ne istersem yaptığını söylemiştim. Demek ki yanılmışım.
Kakule, kakule, buraya bir aşçı mı geldi? Yani Çınçınlar Ormanı'nda ne işi varmış? Kakule, sen pastayı düşünürken bir aşçının geldiğini hayal etmiş olmayasın.
Gördüm diyorum, gördüm diyorum sana Elmer. Hem elinde kocaman böğürtlenli bir pasta vardı. Elmer, aşçı hayal bile olsa pasta gerçekti. Çok güzel kokuyordu. Bunu da hayal etmedim ya.
Söz konusu olan yemekse sevgili dostum, senin hayal gücün sınır tanımaz.
Hayal falan görmedim diyorum. Geldi işte. Hem uzun uzun sohbet ettik. Üstelik bir gün benim için de pasta yapıp getirecek.
Tamam, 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 tamam. Demek ki bir gün pastayı yiyebileceksin. Biraz sabırlı ol, biraz sabırlı ol.
Ama ben şimdi yemek istiyorum. Şimdi Elmer, anlıyor musun?
Kakule, kakule çok yorgunum dedim, anlamıyor musun?
Tamam tamam ama bundan sonra olacaklara karışmam.
Ne demek istedin sen şimdi?
Nereden bileyim? Biraz sabırlı ol. De-
Şimdi gidip biraz dinlensem iyi olacak.
Bakkal oldum, dükkan açtım, kapısına kocaman tabela astım. Beklerim her gün müşteri gelmez. Yağ ver, bal ver, kırmızı nar var. <laughs> Leblebi fıstık dolu çuvallar, terazi bozuk, tartmıyor kantar. <laughs> Ne oluyor Nurçin?
Ay, ne olacak? O ne? Öyle hantar mı kantar mı? <laughs> Çok komik. Bir daha söylesene.
Nurçin, komik değil. Hem hantar değil o, kantar. Kantar. Terazi bozuk, tartmıyor kantar. Tamam mı?
Ne komik. <laughs> Kantar mı? O da ne?
Ne olacak? Terazinin aynısı işte.
E, e, terazi ne peki?
Ay, Nurçin tekerlememizi bozdun ama. Hadi Narçın, biz devam edelim.
Tamam. Beklerim her gün müşteri gelmez, dükkanı sorsam bir kişi bilmez.
kişi Yağ
var,
Oyunlarını bozmuşum. Ben de Kakule ile oynarım.
Leblebi fıstık dolu çuvallar, terazi bozuk, tartmıyor kantar.
Kakule. Kakule. Aa, neredesin? Kakule.
Yağ var, kırmızı
Kakule. Oo, Kakule çık ortaya.
Şimdi çok işim var. Beni meşgul etme, gelemem.
Kakule, baksana canım çok sıkıldı.
İşim var dedim Nurçin.
Ne işin var? Hem sen orada ne yapıyorsun?
Sonra görürsün. Beni meşgul etme.
Heh, sen bilirsin. Ben de Elmer'ı bulurum, o benimle oynar nasılsa. Heh.
Aa. Kakule!
Kakule!
Ay Kakule, hadi çık.
Kakule çıksana ortaya, neredesin?
Kakule, hadi çıksana.
Kakule! Kakule!
Kakule!
Ha? Merhaba çocuklar. Neler oluyor?
Kakule'nin çitinin arkasından sesler geliyor Elmer.
Kakule orada ne yapıyor acaba?
E, Kakule, Kakule. Hadi çık ortaya.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Aa.
Geldim işte. Kakule kakule ne var?
Kakule, sen iyi misin? Ne oldu sana böyle?
Tabii ki iyiyim. Size bir sürprizim var. <laughs> Elmer yardım eder misin?
Tamam tamam.
Aa, bu da ne?
Ne kadar güzel olmuş.
Neye benziyor? Tabii ki bir pasta.
Kakule sen pasta yapmayı biliyor muydun?
Bunu bilmeyecek ne var? Her şeyi karıştırıyorsun işte. Hiç de o kadar yorucu bir iş değilmiş canım.
Daha önce hiç böyle bir pasta görmemiştim.
Ben de öyle.
E, tabii ki göremezsiniz. Çünkü daha önce Kakule hiç pasta yapmamıştı.
E, eline sağlık Kakule. Hmm, biraz tuhaf görünüyor ama hadi tadına bakalım. Hadi.
Ee, nasıl olmuş? Güzel değil mi? Hem de kuşburnulu böğürtlen yerine canım. Aa, dayanamayacağım artık.
Elma tadı gerçekten çok mu kötü?
Yediğim en kötü pasta. Hatta en kötü şey. Çok kötü. Tadı gerçekten çok kötü.
Çok komikti bu pasta.
Hadi çocuklar, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Yine görüşeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya tarçın.